Ülkemizde ve tüm dünyada koronavirüsü belası hız kesmeden yayılmaya devam ediyor. Ülkemizde de maalesef gün günden vakalar artmaya başladı. Ben bu konuyla ilgili aslında çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Fakat insanların kafasında anlam veremediği, bazı şeylerin temel sebebini öğrenemediği bazı noktalar var. O noktalara açıklık getirmeye çalışacağım bu videoda. Çok kısaca. En son iki videomda evrim teorisinden bahsetmiştik. Evrimle alakalı çekim yapmıştık. Bu videoyu da gene hem evrimi de belki bitirmek suretiyle hem de koronavirüsüyle evrimi bağdaştırarak bu konuyu ele alacağız ve bu konuyu masaya yatırıp bitirmeye çalışacağım. Evrimle virüslerin ne alakası var diyebilirsiniz. Fakat baktığınız zaman arkadaşlar doğrudan bir alakası var. Çünkü virüs dediğimiz veya işte bakteri dediğimiz, mikrop dediğimiz, yani aklınıza gelebilecek her türlü salgına dönüşebilecek her türlü hastalık da bir evrimden geçiyor baktığınız zaman arkadaşlar. Çünkü doğanın mekanizması bu şekilde çalışıyor. Yani insanlar hep işte şunu söylüyor bugün baktığınız zaman, işte teknoloji çok ilerledi, bilimsel gelişmeler, çalışmalar, faaliyetler çok ilerledi. Sağlık alanında işte şu noktaya geldik, inanılmaz buluşlara imza attık, inanılmaz kapasiteli hastanelerimiz var. Artık bize bir şey olmaz. Salgınlar geride kaldı, salgınlardan korkmamak lazım şeklinde insanların kafasında yanlış bir algı var. Buna daha çok açıklık getirmek istiyorum. Yani biz 21. yüzyılın 2020. yılının 3. ayına geldiğimiz halde neden bu salgın vakaları patlamaya devam ediyor, durdurak bilmeden kendisini hep göstermeye devam ediyor? Neden Orta Çağ veba illeti gibi biz bugün korona virüsü salgınıyla mücadele etmek zorunda kalıyoruz? Arkadaşlar aslında mesele çok basit. Yani doğrudan doğrudan konuya giriş yapacak olursak teknoloji, sağlık, bilim bunlar istediği kadar gelişsin. İnsanoğlu kendisini ve kullanmış olduğu araçları, gereçleri kendisine hizmet edecek ölçüde bu makineleşme ve yapay zeka çağını istediği kadar geliştirsin. Bu salgın hastalıkların önüne geçebilecek kapasiteye hala aslında maalesef sahip değiliz. Yani bunları engelleyebilecek özellikle bir şeyler ortaya koyabilmiş değiliz. Ve bunları engelleyebilecek ölçüde ben bilimsel çalışmalarda bulunabileceğimizi pek sanmıyorum. Yani atıyorum 2020 yılında biz bu salgın hastalıklarla mücadele ediyoruz ama 2200 yılına geldiğimiz zaman da insanoğlu bu hastalıklarla mücadele etmeye devam edecek. 2550 yılına geldiğimiz zaman da insanoğlu bu hastalıklarla mücadele etmeye devam edecek. Peki ama neden?
Değil mi? Çok merak ediyorsunuz neden? Yani bunca şey bu kadar geliştiği halde nasıl oluyor da bu salgınlar kendisini göstermeye devam ediyor? İnsanoğlu nasıl oluyor da bu kadar böyle konforlu, üst düzey bir hayat elde etmesine rağmen bu salgınların önüne geçemiyor, bunları kesemiyor, bitiremiyor? Biz bunu arkadaşlar evrimsel süreçte şu bilimsel metodoloji ile ifade etmeye çalışıyoruz aslında. Uzmanlar buna silahlanma yarışı adını veriyor. Silahlanma yarışı. Peki ama silahlanma yarışından kasıt nedir? Bunu biraz daha açacak olursak. Örnek vererek, basite indirgeyerek açıklamaya çalışacağım. Çünkü çok aslında karmaşık bir konu. Ben bunu mümkün olduğunca basite indirgeyerek anlatmaya çalışacağım. Silahlanma yarışı nedir? Belgesel hepimiz izledik, izliyoruz. Mesela vahşi yaşamdan bir çitayı düşünelim. Çita biliyorsunuz saatte 90 ila 110 km arasına kadar çıkabilen bir hıza sahip. Çok kuvvetli, bacak kasları inanılmaz gelişmiş bir hayvan ve tabii anlık olarak çıkıyor. Yani saatlerce bir koşudan bahsetmiyoruz. Anlık olarak birkaç dakikalığına avını yakalayabilmek için müthiş ölçüde efor sarf edip o anlığına o hıza ulaşabiliyor. Yoksa saatlerce o hızda kalsaydı zaten hayvan kıtalar arası herhalde bir yolculuğa çıkabilirdi. Öyle bir şey yok. İnsanlar onu gözden kaçırıyor genelde yani. 100 km hızı çıkıyor ama hani saatlerce koşturuyor gibi bir mantık var. Hayır, öyle bir şey değil. En fazla taş çatlasın 5 dakika yani onun koşabileceği süre. Ve çita işte dişi bir çita olsun. Dişi bir çita. Hem kendisi hayatta kalmak zorunda, hem eğer varsa yavrularını hayatta tutmak zorunda, onları beslemek zorunda, neslini devam ettirmek zorunda. Ve bu yüzden kendisini hep geliştirmek zorunda. Zaten evrimsel süreçte çita şu anki formuna, şu anki pozisyonu, şu anki fiziki özelliklerine kavuşmuş durumda. İnanılmaz hızlı, inanılmaz atik ve çevik bir hayvan. Çita'nın işte koşturabileceği av hayvanları arasında neler var diye bakacak olursak işte ona da bir örnek sallayalım. Atıyorum ceylan olsun. Ceylan da sürekli koşmak zorunda ve eğer varsa o da tabii kendi yavrularına bakmak zorunda. Dolayısıyla o da hep daima kaçmak ve koşmak zorunda. Kaçmak ve koşmak zorunda olduğu için tabii o da hız açısından kendisini geliştiriyor. Bacak kasları çok aşırı bir şekilde gelişmeye başlıyor. Zıplayarak bazen işte kaçıyor, ani manevralarda bulunuyor. Koşturan çita da kendisini geliştiriyor. Koşan ve kaçmak zorunda olan ceylan da kendisini geliştirmek zorunda kalıyor. İşte biz buna silahlanma yarışı adını veriyoruz. Doğada bir canlı kendisini geliştirirken onun rakibi olan bir başka canlı veya onun avı olabilecek, av potansiyeli olabilecek bir başka canlı da boş durmuyor, kendisini geliştirmeye devam ediyor. İki güçte, iki zıt güçte Tamamen birbirini iterek gelişmeye devam ediyor. Yani birisi böyle zirveye oynarken, zirveye çıkarken diğeri diplerde kalmıyor arkadaşlar. Mesela zürafaları düşünün. Boyunları çok uzundur. Neden? Hem işte o ağaçlardaki besinlere ulaşabilmek için uzamışlar hem de kendisini avlayabilecek avcı hayvanların boynuna yapabileceği öldürücü saldırıdan korunabilmek için boynunu evrimsel süreçte hep uzatmaya devam etmiştir. Ama mesela tek taraflı bir gelişme söz konusu olsaydı ne olurdu? Ne olurdu? İşte çita, aslan, kaplan vesaire onlar kendilerini geliştirirken ne ceylan kendisini geliştirirdi, ne zürafanın boynu o kadar uzayabilirdi, ne de başka bir şeyden söz edebiliriz. Böyle bir şey yok yani. Doğada av yapan da avlanan da aslında kendisini her daim geliştirmeye devam ediyor. Homo sapiens açısından, yani insan türü açısından bakacak olursak bizim açımızdan da bu durum öyle. Videoya ilk girişte aslında doğrudan o noktaya bu yüzden parmak basmaya çalıştım. Yani işte bilimde, teknolojide, sağlıkta her türlü imkan açısından kendimizi çok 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 geliştirmeye çalışıyoruz. Hiçbir zaman boş durmuyoruz, boş kalmıyoruz. İnsanoğlu hep yeni bir şeyler üretmeye, yeni bir şeyler ortaya koymaya çalışıyor. Fakat arkadaşlar bakteri, virüs, mikrop vesaire bunlar da kendisini geliştirmeye devam ediyor. Bizim gözden kaçırdığımız nokta o. İşte o yüzden diyorum yani 2200 yılına geldiğimiz zaman da bakteriler, virüsler, mikroplar hala insanoğlunu maalesef kırmaya devam edecek. Kırmaya devam edecek. Çünkü o da kendisini geliştiriyor. Kendisini geliştirmediği takdirde, bu silahlanma yarışının dışında kaldığı takdirde zaten tamamen yok olacağını, neslinin kuruyacağını biliyor. Yani zaten kendisini geliştirmeseydi biz 2020 yılında hala bu tip virüslerle, bu tip salgınlarla uğraşıyor olmazdık ki bu virüs aslında yeni bir virüs değil. Uzmanlar açıkladı, takip edenler okumuştur veya dinlemiştir. Aslında 2003 yılında bu virüs ilk kez ortaya çıkmış. 2009 yılında ikinci kez ortaya çıkıyor. Değişik farklı isimleri var. SARS ve MARS gibi veya MERS gibi. Bu 2020 yılında çıkan virüs aslında üçüncü kez ortaya çıkmış oluyor. Yani mutasyon geçirmiş. O da bir evrim, mutasyon dediğimiz süreçte evrimin bir alt basamağı, evrimsel süreçte değerlendirilen bir şey. Yani demek ki bu da bize şunu gösteriyor işte. Siz yani Homo sapiens silahlanmaya devam ederken bu virüsler de silahlanmaya devam ediyor. Siz ne kadar ilaç da alsanız, bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye devam da etseniz, o virüs sizin bünyenizde kalmayı başarabilmek adına varını yoğunu seferber ediyor. O da durmuyor, o da çalışıyor.
Biraz mecazi açıdan anlatmaya çalışıyorum kafamıza daha iyi oturabilmesi adına. Zaten uzman görüşlerinden dinlediğim kadarıyla da aslında ilerleyen süreçte işte atıyorum bir 5 yıl sonra, 10 yıl sonra da bu virüs gene farklı isimlerde, farklı boyutlarda patlamaya devam edebilir yani. Bütün dünyayı kasıp kavurmaya devam edebilir. Hani 2020 yılında biz bu işi tamamen temizlesek, bitirsek bile bu iş maalesef burada kalmaz. Çünkü evrim bu şekilde çalışıyor arkadaşlar ne yazık ki. Ne yazık ki evrim bu şekilde çalışıyor. O da işin özü silahlanma yarışının bir parçası aslında baktığınız zaman. Silahlanma yarışının bir parçası. Teknolojik açıdan, bilimsel açıdan, sağlık açısından kendimizi ne kadar geliştirirsek geliştirelim, insanoğlu en uç, en zirve noktaya çıksa da aslında baktığınız zaman virüsler de en zirve noktaya çıkmaya devam ediyor. Yani biz bu noktaya ulaşırken virüs bu noktada kalmıyor arkadaşlar. Böyle arada uçurum bir fark yok. O da devam ediyor gelişmeye, biz de devam ediyoruz. Hep böyle orta noktada buluşmaya devam ediyoruz yani. Doğa, kainat bu şekilde çalışıyor çünkü. Mekanizma bu şekilde işliyor. Bu virüsle ilgili çok fazla teoriler ortaya atıldı. Komplo teorileri gibi böyle saçma sapan şeyler dile getirildi. Laboratuvar ortamlarında üretildiğine dair bazıları hep böyle çıkıp atıp tutabiliyordu ama arkadaşlar bu işin yani laboratuvarla, orayla burayla falan alakası yok. Bu virüs tamamen kendi doğal süreci kapsamında, bir daha söylüyorum, mutasyon geçirerek üçüncü kez ortaya çıkmıştır. Ve burada bu konuyla ilgili bir haber var. Diyor ki geçtiğimiz Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde patlak veren yeni tip koronavirüsünün biyolojik bir silah olduğu hiç şüphesiz salgına dair üretilen en popüler komplo teorisi konumunda, ancak yeni bir çalışma enfeksiyonun aslında doğal seleksiyonun bir sonucu olduğunu gösteriyor. Sokağa çıkıp insanlarla konuştuğunuzda veya sosyal medyaya şöyle bir baktığınızda son 3 aydır dünyayı kasıp kavuran yeni tip koronavirüsünün biyolojik silah olabileceğini iddia eden birçok komplo teorisiyle karşılaşma ihtimaliniz bir hayli yüksek. Koronavirüsün sıfır noktası olan Wuhan'da çalışmalar sürüyor. Ne var ki Covid-19 olarak adlandırılan virüsün ilk kez hangi hayvandan insana geçtiği henüz bulunamadı ya da açıklanmadı. Bu da komplo teorisyenlerinin ekmeğine adeta yağ sürüyor, ancak bilim insanları Covid-19'un genetik mühendisliğin değil, doğal evrimin bir ürünü olduğu sonucuna vardı. Bilimsel bir dergide yayınlanmış bir makale söz konusu. Bu makaleye göre bu virüsle ilgili virüslerden elde edilen genel genom dizisi verilerinin analizi, virüsün bir laboratuvarda üretildiğine veya başka bir şekilde tasarlandığına dair herhangi bir kanıt sunmadı. Baş araştırmacı Christine Anderson, bilinen koronavirüsünün mevcut genom dizisinin verilerini karşılaştırıyor ve bu virüsün doğal süreçlerden kaynaklandığını kesin olarak belirledik şeklinde bir açıklamada bulunuyor.
Kökeni 1950'lere kadar dayanan koronavirüsler geniş çapta hastalıklara neden olabilecek çok tehlikeli bir virüs ailesi. Koronavirüsünün neden olduğu bilinen ilk ciddi salgın Hong Kong'da 2002 yılında, ben 2003 demiştim ama bir yılla yanlış söylemişim, 2002 yılında şiddetli akut solunum sendromu SARS salgını ile ortaya çıktı. Ardından 2012'de Suudi Arabistan'da Orta Doğu Solunum Sendromu MERS adıyla ikinci bir ciddi salgın hastalık baş gösterdi. 9 yıl arayla çıkan bu salgınlar dünya genelinde binlerce insanın hayatını kaybetmesiyle sonuçlandı. 31 Aralık tarihinde Çinli yetkililer Dünya Sağlık Örgütü'nü Wuhan kentinde yeni bir koronavirüsü salgınının ortaya çıktığı konusunda uyardı. SARS-CoV'a yakın benzerliğinden dolayı da SARS-CoV-2 olarak isimlendirilen virüs sadece 3 ayda pandemiye dönüştü ve yaklaşık 200 binden fazla insana enfekte oldu. Yani arkadaşlar bu haber metninden de anlayacağınız üzere bu virüs işte böyle bir takım kötü niyetli insanlar tarafından kasıtlı olarak ortaya atılmış, ortaya çıkartılan bir virüs değil. Ve muhtemelen bir daha söylüyorum 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, 15 yıl sonra belki de bu virüs gene mutasyon geçirerek belki de daha da güçlenerek ortaya çıkabilecek. Bu çok kuvvetli ihtimal dahilinde. Şu anki virüs de aslında baktığınız zaman önceki çıkan versiyonlarına göre biraz daha zayıf. Uzmanlar bunu açıkladı. 2002'de çıkan ve 2012'de çıkan virüse kıyasla bu virüs çok ölümcül boyutlarda değil. Yani 2002 ve 2012'de çıkan virüslerin daha öldürücü olduğu yönünde bilim insanlarının görüşleri var. Fakat aslında bu bir avantaj olarak görülmesin. Aslında tam tersine bizim aleyhimize olan bir şey. Bizim dezavantajımıza olan bir şey. Neden? Çünkü ölümcül olmayan bir virüsün yayılma ihtimali ve yayılma sıklığı daha da artıyor. Yani şöyle düşünün, bir virüs bir insana bulaştığı zaman onu tez vakitte öldürse o insanla birlikte o virüs işte toprağın altına gidecek aslında. Ve o insan tabii hiç kimseyle görüşmediyse, hiç kimseye bulaştırma ihtimalinde bulunmadıysa çok tez bir şekilde o virüs o insanla birlikte gitmiş olacak. Fakat bu virüs arkadaşlar özellikle gençlerde öldürücü bir etkiye sahip olmadığı için ve gençler de sosyal ortamlarda hala kendisini tam anlamıyla izole etmediği için bir kişi en az 3 kişiye bu virüsü yaymaya devam ediyor. Yani öldürücü olmaması avantaj gibi görünüyor ama aslında dezavantaj, çünkü dediğim gibi yayılmasının önünü açıyor, yayılmasına imkan sağlıyor. Bu yüzden işte gençler de taşıyıcı olabiliyor ama gençleri öldürmüyor. Gençlerin bulaştırdığı yaşlarda çok ciddi, çok kritik sonuçlara mal olabiliyor. O yüzden işte diyoruz yani 65 yaş üstüne sokağa çıkma yasağı getiriyorsunuz da yani gençlere de getirmeniz lazım. Çünkü yaşlı bir insan evinde kalabilir, devamlı kendisini izole edebilir. Fakat evde genç birisi varsa ve dışarı çıkmak zorunda kalıyorsa dışarıdan eve geldiği zaman o yaşlıya o virüsü bulaştırabilme riskinde oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden yaşlıların sokağa çıkmaması burada aslında çok da bir şey ifade etmiyor. Gençlerin de kesinlikle kendisini izole etmesi lazım. Ve kimseyle kaynaşmadan, kimseyle yakın temasta bulunmadan bu süreçten en az zararla, olabilecek en az zararla bu süreci hep birlikte atlatmamız lazım. Benim arkadaşlar anlatmak istediğim bu kadar. Çok da fazla vaktinizi almayayım. Aslında bu silahlanma yarışı çok derin, çok kapsamlı bir konu. Kitaptan da doğrudan aslında bir şeyler okuyup alıntı yapabilirdim ama hani videolar çok uzun olmasın diye ben burada bitireyim. Belki yani gelecek videoda gene bundan devam edersek onunla alakalı daha kapsamlı bilgiler vermeye devam ederim. Silahlanma yarışı önemli. Belki kendinizde de bir merak uyandırabildiysem kendiniz de belki açıp bir şeyler okuyabilirsiniz. Bu konuda gerçekten insanı çeken konular. İnsan gerçekten bunlara vakıf olduğu zaman bu virüslerin neden hala hiç bitmediğini, neden adeta hız kazanarak devam ettiğini ortaya koyuyor. Bunun yani bize cevabını veriyor. O yüzden ben şimdilik burada bitireyim bunu ve kendinize iyi bakın. Kendinizi muhafaza etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın diyeyim. Görüşmek üzere.